Evet. Bir tane mitik ya. Öf. Kanalın önce 100. Hadi be, bir tane mitik verirsin. 131'e düşüyor, gördün mü bug'ı? Ve orada bana bir tane bile mitik vermedi. Şurada bir tane mitik istiyorum ya. Ver şu kill shift'ler ya. Kill. Oyun çocuğu. Hadi oğlum, hadi bir mitik mitik ya. Medik değil, mitik. Çıktı mı artık? Canım çok sıkılıyor ya. Aa, 1, 2, 3, 4 tane mitik gücüm var sadece. Baseball Star'ım vardı. O da gitti zaten. Sinirim bozuk. Oldular nedense. Öf ya, ver şuradan bana Sorcerer ya. Öf, yeter ya. Ters lanet Gojo'nun gücü. Ama ben Sukuna'yı neyse versen. Ya vereceksen ver ya. Düşmanımın gücünü ver. Arkadaşlar, sizin için basıyorum, tamam mı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bug yaptım. O arada vermedi ya. Of ya birader ya. Ya neden neden? Bug yaptım yine. 104. 107'den 104'e düştü hemen. Bir tane ver, bir tane ver, bir tane, bir tane, bir tane ver ya. Öf ya, yeter ya. Öf. 92 tane power roll kaldı. 90 tane kaldı. Öf. Canımız kali. Bir şey çıkmıyor. Ya o kadar ya. Öf, yeter ya. Bir daha şu bug yapmamı istiyorsunuz ama hiçbir şey gelmiyor. Belki de bu oyun oynayanlar vardır ya.
Ananın mı ya? Üf, ya kusura bakmayın, pardon. Ya bana abone lazım. Like atıp abone olun ya. Bakın da sizler için ne yapıyorum ben. Kamera azıcık kötü, özür dilerim çünkü yağlı cipslerin içi yedim. İğrenç olabilir birazcık. Ha, geldi mi? Gelsin artık be. Öf! Arkadaşlar sinirim bozuldu. Lan ya Panthers'te bir kırmızı olarak koymuş. Ödüm sikimde kaldı ya. Pardon, ben küfür ettim. Şöyle koyarsam görebilir misiniz? Klavyeyi çeksem bilgisayar değişeceğim zaten yakında. Şöyle değil de. Ya birader. Billur birader, billur. Var mı billur? Ha? Görülür be. Görülür be bu. Biz bu. Ver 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 artık şunu. Allah'ın ahmakları. Göndermiyorlar. Tüm bug'ı denedim ya. Ya bir mitik istediğim şey ya. Öf, 275 power roll'un içinden bir tane bile mi çıkmaz ya? 50 tane kaldı. Hala çıkmadı ya. Ya bak yine bug oldu. Ya yeter. Tam 50 49'a indim. Ay kalbim, ay kalbim. Bilgisayar kıracağım. Ay kalbim. Aman aman kalbim. Siktir ya. Ya ver şuna bir tane amına koyayım ya. Sen mi vermiyorsun lan? Olurum seni. Sikerim amına koydum piçi. Sikerim amına koyayım. Üstüne bunu yaparım. Öldü. Ölmüş lan, ben boşuna yapmışım kişi. Aa. Lan ben mingle Practice'ı unuttum. Diyeceğim birader ya. Neden vermez bir insan mitik ya? 50 milyarım oldu ya. Süper bir şey. Götüm ödümü karışıp duruyor şunu görünce. Hayır. Yanlış yaptım bakın. İnterneti olmuşum. Yaparsam. Neden yok? Neredesin lan? Amına kodum, amına kodum, amına kodum, amına kodum.
Ben mami niye öyle yapıyorum ekrandakini? Öldü bile lan. Bu şey kilitlendi. 27 power roll kaldı birader. Ya kazıkçı mısın? 19. Bak yapıp duruyorum çünkü. Olur da bir gerizekalı yapayım çıkar diye. Yarrak çıkar artık. Ben böyle kullanacağım lan. Aa, Gon'u gördüm az önce. Aynı Gon gelseydi var ya, evini geldim var ya. Bir tane bile mitik mi çıkmaz. Yarrak gibi şansım var arkadaşlar ya. Allah razı olsun, bir taneden de hiçbir şey gelmez zaten. Hadi bay bay amına koyayım, pardon. Video ben sizin videoyu beğenip abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Yeter artık, abone ihtiyacım var. Bana kız bulun.